Merhaba anneler, babalar. Biliriz ki hepimiz zaman zaman olumsuz olaylarla karşılaşabiliyoruz. Kimisi bu olumsuz olaylara karşı direnç gösteremeyip daha geç toparlansa da, kimisi de tıpkı bu hacı yatmaz gibi darbeye maruz kaldığında devrilmek yerine kısa bir sallantı sonrası eski haline kolayca döner. Peki ya karakter meselesi midir psikolojik dayanıklılık, yoksa değişebilirliği var mıdır? Ebeveynlerin olumsuzluklarla baş etme şekli çocukların baş etmelerini ne ölçüde etkiler? Çocuğumun güçlü, sağlam bir birey olabilmesi için neler yapabilirim? Tüm bu soruların cevaplarını ve psikolojik dayanıklılığı gelin birlikte inceleyelim. Psikolojik dayanıklılığı olan kişiler toplumsal ilişkilerde uyumlu, karşılaştıkları stres ve travmalarla iyi başa çıkan, hayatı zorluklarıyla kabul etmiş ve bu zorluklarla mücadele eden, hayata etkin katılım gösteren kişilerdir. Psikolojik dayanıklılığı nasıl arttırabiliriz? Genetik faktörler psikolojik dayanıklılıkta önemlidir. Fakat bir de değişebilirliğini sağlayan faktörler vardır. Bunlar aile ve eğitimdir. Çevresel faktörleri değiştirebilmemiz bazen mümkün olmayabilir. Fakat e, ailenin psikolojik dayanıklılığı artırabilmesi için yapabileceği pek çok şey vardır. Sorun çözme becerisini arttır. Olumsuz bir olayla karşılaşmasın diye aşırı korumak ya da karşılaştığında soruları ve sorunları hemen çözmek, ona düşünme ve yorum yapma fırsatı vermemek çocuğu daha dayanıklı ve mutlu kılmaz. Aksine direnme gücünü zayıflatır. Çocuk karşınıza bir soru veya sorunla çıktığında fikir alışverişinde bulunarak problemi beraber çözmelisiniz. Ee, ya da oyun aracılığıyla bir problem oluşturup aynı problemi tekrar oyunun doğal akışıyla çözüme ulaştırabilirsiniz. Örneğin arkadaşıyla anlaşmazlık yaşayan bir çocuk için e, arkadaşınla tartışmaların seni çok kızdırıyor galiba. Peki ya bu olayı daha önce yaşamış mıydın, hatırlıyor musun? O zaman ne yapmıştın? Öğretmenine mi şikayet etmiştin? Yoksa sırayla oynamak için anlaşmış mıydınız? Şimdi ne yapabilirsin? Diye çocuğun düşünmesini sağlayabilirsiniz. Dilini güçlendirin. İyi bir iletişim için dil becerisi gereklidir. Ona kitaplar okuyun. Gününüzün nasıl geçtiğini anlatın. Onun anlatmasını isteyin. Ee, unutmayınız ki siz nasıl konuşur, nasıl bir üslup kullanırsanız çocuk da aynısını e, yapacaktır. E, psikolojik dayanıklılıkta e, dilin önemi büyüktür. Duygularını tanımalarını sağlayın. Çocuklar duygularını düzenlemeyi bilmez ve yoğun yaşayabilirler. Yaşadığı duyguların normal olduğunu fakat yaşarken bunu nasıl aktarmamız gerektiğini anlatın. Öfkesini bastırmasını, yanlış aktarmasını, içine atmasını değil, bunları kontrol edip bunu e, yönetebilmesi için destek olun.
Günlük bir hayattan örnek verecek olursak, seni anlıyorum, beklerken çok sıkılmış olmalısın, fakat şu kadar daha beklemeni istiyorum diyerek çocuğun yaşadığı duyguyu adlandırın. Çocuğun güçsüz bulduğunuz yanlarını başkalarının yanında dillendirmeyin. Çocuğunuzun güçsüz yanlarını başkalarının yanında eleştirdiğinizde çocuk zamanla içe yönelecektir ve öz saygısı azalacaktır. Çocuğun korkularına, çözemediği problemlere odaklanıp onu eleştirmeyin. Çocuğun kendine güvenini sarsmayacak şekilde yönlendirmeler yapın. Çocuklara model olun. Siz ebeveynlerin de psikolojik dayanıklılığını artırabilmek için gereken şeyleri yapmanız ve çocuklara örnek olmanız önemlidir. Siz zor durumları nasıl karşılar ve bunlara karşı nasıl bir tutum, davranış sergilerseniz çocuğunuz da sizi model olarak alacaktır. Unutmayınız ki sınırların belli olduğu ve bunların uygulandığı sıcak ilişkilerin olduğu aile ortamı çocuklarınızı daha güçlü ve mutlu kılacaktır.